Tavşanlı'da yeni bir mekan daha hizmete girdi. Boston Cafe'nin açılışı Tavşanlı Belediye Başkanı Ali Kemal Derin'in katılımıyla gerçekleşti. Boston Cafe işletmecisi İsmail Akkoç açılış sonrası Tavşanlı Ekspres gazetesine yaptığı açıklamada şunları söyledi. Birçoğumuzun farklı illerdeki şubelerine giderek, sosyal medyada görerek aşina olduğu Boston lezzetlerini Tavşanlımızla buluşturmuş bulunmaktayız. Tadilat sürecinde emeği geçen herkese ve açılışımıza katılan herkese teşekkür ederim. Herkesi bekleriz.
Hayırlı uğurlu olsun Tavşanlı'ya da böyle güzel bir tesis. İnşallah Tavşanlı'nın da sürekli gelmesini istiyoruz. Çok güzel bir yer gerçekten. Büyük şehirlerdeki yerleri aratmıyor. Tavşanlı'ya da yakışan buydu zaten.
Hayırlı olsun. Şerife.
Herkese merhaba, ismim İsmail Akkoç, mekan işletmecisiyim. Birçoğumuzun farklı illerdeki şubelerine giderek, sosyal medyadan görerek aşina olduğu Boston lezzetlerini Tavşanlımızda buluşturmuş bulunmaktayız. Tadilat sürecinde emeği geçen herkese teşekkür ederim. Açılışımıza katılan herkese teşekkür ederiz. Herkesi bekleriz.